Dünyam YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu iki renkli güzel ipimizle çok güzel papatya model anlatımı yapmaya çalışacağız. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modelimize başlayalım arkadaşlar. İpim lif ipidir arkadaşlar. Tığım altı numara bir nokta kırk milimdir. Sıkılama işlemiyle başlayalım. Buraya göz kararı zincir çekelim. Sonra ipi üstüne alıp dördüncüye batalım. İkili trabzan yapalım. Buraya yedi adet ikili trabzan yapalım. Burası dört oldu arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekelim, ip üstüne alıp birincisi değil ikincisine bir zincir boşluk bırakarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekerek buna değil bir diğerine, buraya beş kutucuk yapalım. Aynı şekilde. üç oldu. dört oldu. Ve beş oldu. Gene yedi adet trabzan yapalım. beş kutucuk yaptıktan sonra. iki, üç, dört, beş altı, yedi. Gene aynı şekilde beş kutucuk yapalım. Gene yedili trabzan yapalım. İki kere de çıkaralım. Bu iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. üç zincir çekelim. bir, iki, üç ve dönelim arkadaşlar. İp üstüne atıp buna değil bir diğerine ikili trabzan yapalım. yedi adet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve buraya iki zincir çekelim. İpi üstüne atalım. Buraya beş kutucuk yapmıştık. Üçüncü kutucuğa batalım. İki defa da çıkaralım. bir, iki. İkili trabzan yaptık. Buraya dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. İpi üstüne atalım. Buraya beş defa da badem yapalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Gene dört zincir çekelim. iki, üç, dört. Bu kutucuğun içine batalım. Buraya sıkılaştıralım. Bir zincir çekelim. İp üstüne atıp önceki battığımız kutucuğun içine atıp ikili trabzan yapalım. bir, iki. Gene dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. beş, beşli batım bademimizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve bunu çıkaralım. dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Gene buraya sıkılaştıralım dibine. İki bademimizi yaptık. Bir zincir çekelim. Gene aynı iki yere batalım. İki, ikili trabzan yapalım. dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. İp üstüne alalım. beş defa dolayalım. iki, üç, dört, beş. Bir kere de çıkaralım. Gene dört zincir. bir, iki, üç, dört. Buraya gene aynı şekilde dört badem yapıyoruz. Dörtlü bademimiz bitti arkadaşlar. Şimdi iki zincir çekiyoruz. bir, iki. İp üstüne atıp yedi adet yaptığımız trabzanın en köşesine batıyoruz. İki kere de çıkarıyoruz. bir, iki. Buraya gene yedi adet dolduruyoruz. yedi adet doldurduk. İkili trabzan yaptık. Ve iki zincir çekip gene bademimizi yapıyoruz. İp üstüne atıp bir, iki, üçüncü kutucuğa batıyoruz. En ortadakine.
İki defa da çıkarıp ikili trabzan yapıyoruz. Gene dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. İp üstüne atıp beş defa da doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere de çıkarıyoruz. dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, dört. Dibine sıkılaştırıyoruz. Bir zincir çekip aynı iki gibi bademimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Gene yedi adet ikili trabzanımızı yaptık. İki gülümüzü de yaptık arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipimizi geç kaydırma işlemiyle kırmızı ipimizi de takıyoruz. Çeviriyoruz. Buraya sıkılaştırıyoruz köşeye. Burayı sıkılaştırdık. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. İp üstüne atıp yedi adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu arada iplerimiz çok güzel uydu arkadaşlar. yedi tane ikili trabzan yaptık ve bir zincir çekip ip üstüne atıp bu buraya batıyoruz. İki, iki defa da çıkarıyoruz. Gene aynı şekilde bir zincir çektik. Dalına, dalından alıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Her dalından batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektik.
Yine bir zincir. Bu köşeye batıyoruz. Ve yine buraya yedili trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde yaptık arkadaşlar. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ve dönüyoruz. Buraya yine yedili trabzan, yedi adet trabzan yapıyoruz ikili. yedi adet ikili trabzanlarımızı da yaptık. iki zincir çekiyoruz. bir, iki. İp üstüne atıp gene üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç. iki kere de çıkarıyoruz. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. İp üstüne atıp beş defa doluyoruz. dört, beş. Bir kere de çıkarıyoruz. dört zincir çekiyoruz. Bu köşeye batıyoruz, sıkılaştırıyoruz. Bunu da aynı şekilde öbür papatyamızı yaptığımız şekilde yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben bir sıra boş gideceğim üstüne. Bu şekilde örneğimize devam ediyoruz. bir, iki, üç. Arkası da böyle. Ben bir sıra boş gittim kenarını yapmak için. Ve burada bir zincir çekip kesiyoruz. Şimdi kenarını yapacağım. Kenarlarını da böyle dolanıyoruz bu köşelerden bittikten sonra ve ipliğimizi burada zincir çekip kesiyoruz. Modelimiz bu şekilde. Ben önceden kamera arkasında ördüğümü göstereceğim. Modelimiz bu şekilde oluyor. Bunu ister lif yapabilirsiniz, ister yelek, ister çanta, ister şal. Aklınıza gele, gelebilecek modeller yapabilirsiniz.
Bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sizlere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.